Bir de bu Cemal Enginyurt belası başımızda. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah bununla mezar komşusu bile yapmasın diyorum ya. Yani tutuşursun ha. Tutuşur. Senin yandan tutuşur, bu tarafı da tutuşturur. Ben böyle ağzı bozuk, böyle müstehcen, böyle belden aşağı konuşan bir adam görmedim. Şimdi geçen mecliste selamun aleyküm meselesi yaptı. Bir şeyden haberiniz yok tabii sizin. Ya selamun aleyküm diyor. Ne selamun aleykümü diyor ya. Bir de diyor Diyanet İşleri Başkanı çıkmış diyor. Günaydın demeyin diyor. Ne diyeceğiz ya diyor. Günaydın'dan niye rahatsız oldunuz diyor. Ben Arap mıyım ya diyor. Bak şimdi. Ben Türk'üm diyor. Türk oğlu Türk'üm diyor. Ben günaydın derim diyor. Bak şimdi. Yahu arkadaş, senin adın bile Arapça. Adın Cemal. Cemal demek güzellik demek. Güzel demek de değil. Güzel Cemil. Cemal güzellik. Ben de senin adına bundan sonra Güzellik Enginyurt diyeceğim. Ya adını değiştir. Çabuk! Arap değilim diyorsun. Adını değiştir. Ondan sonra günaydın'daki gün kelimesi Farsça. Onu bile Türkçe zannediyorsun. Sen daha hangi kelimeden ne kültürün var da kaç dönem milletvekili olmuşsun orada da meclisteki kürsüyü işgal edip millete saldırıyorsun. Selamun aleykum evrenseldir. Ezan evrenseldir. Kâmet evrenseldir. Kelime-i şehadet evrenseldir. Sen o zaman kelime-i şehadet de getirmiyorum de. Türkçe söylüyorum de o zaman. Sen ne konuşuyorsun ya? Bu memlekette ya, Müslüman memleketinde, Fatihlerin, Yavuzların memleketinde ne konuşuyorsun sen? Selamun aleykümü reddediyorsun sen. Ben Arap mıyım diyorsun. Endonezya'da gitsen selamun aleyküm var. Günaydın desen ne anlar? Fas'a da gitsen selamun aleyküm. Yemen'e de gitsen selamun aleyküm. Ezan her yerde aynı ezan. Selamun aleyküm her yerde Allah'ın selamı, selameti, rahmeti üzerinize olsun. Bu ne demektir ya? Ben Arap mıyım diyerek Kur'an'ın lisanını, Kur'an'ın dilini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lisanını hakaret ediyorsun, reddediyorsun Allah'ın cennet ehlinin lisanını reddediyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? Türk oğlu Türk'üm diyorsun. Senin bütün ecdadın, Türklerin hepsi o Arapçaya nasıl saygı gösterdiler? O Kur'an'a nasıl saygı gösterdiler, değil mi? Ezana saygı gösterdiler. Bu ne biçim laftır ya? Adından haberi yok. Günaydın'ın kelimesinin manasından haberi yok. Buna ne demek lazım? Efendi Hazretlerinin buyurduğunu söylemek lazım. Günaydın ama sen kaydın, denizin dibinde kumları saydın.
Allah'a havale ediyorum. Bu adamın insanlara saldırmasını. Geçen gün Halil Konakçıoğlu'na saldırıyor. Halil Hoca kardeşimiz, hoca kardeşimiz, ehli sünnet kardeşimiz. Ondan sonra adama namussuz diyor, şerefsiz diyor. Ya nasıl dersen bunları ya? Milletvekili dokunulmazlığına sunuyor. Lütfen Allah rızası için. Bu milletvekili dokunulmazlığı bütün meclistekilerin işine mi geliyor ya? Bunlar toplansın, İnsanlara hakareti bunun dışında kürsü dokunulmazlığı, kürsüde bir şey konuşursun, bir görüşünü anlatırsın, bilmem ne. Tamam da bu şimdi ona buna namussuz şerefsiz. Diyanet İşleri Başkanı'na neler diyor? Bana diyor zaten, bana dediğini boş ver. Bana dokunulmazlığı olmasa davaları ben açıyorum. O şimdi dokunulmazlığı yakında düşünce ondan sonra armutları toplayacağız. Armutları toplayacağız. Bayağı dava açıldı yani. Herkes açıyor şimdi. Diyanet İşleri Başkanı diyor, suratına bak diyor, bilmem ne diyor, sen diyor, günaydın demeyin demiş diyor, çirkin surat diyor, bilmem ne diyor, şerefsizler, namussuzlar diyor. Bana kalkmış diyor ki, 5 yaşında çocuğa diyor, kıza diyor, yok elini öptürmüyormuş diyor, 6 yaşında kızdan evlenmeye fetva veriyor diyor. Nerede verdim ben öyle fetva ya? Nerede verdim 6 yaşında kız fetvası ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani sen şimdi kalkıyorsun, namussuzlar, şerefsizler diyor ya. Ya böyle olmaması lazım. Meclis, kürsü dokunulmaz, onu bunu anladık. Allah rızası için şu meclistekiler bir hayırlı iş yapın. İnsanlara hakaret, ırz, namus, iftira gibi şeyleri bu dokunulmazlıktan çıkarın. Yani milletvekili olduğunuz diye bütün milletin anasına avradına sövme hakkını da size kimse vermedi ya. Bu böyle bir şey olmaz ya. Diyanet İşleri Başkanı en baş bürokratlardan ya. Adama nasıl çirkin surat bilmem ne, namussuz şerefsiz diyorsun hepimize birden. Yani ben kendimi de araya kattığımdan değil. Yani mesela Halil Hoca, Allah yardımcısı olsun, Allah muhafaza etsin. Mübarek adam doğruları konuşuyor. Ben bir şey demiyorum. Ben Halil Hoca'nın, biz duacısıyız yani. Ama senin şimdiki adama, ha bu laf bu böyle söylenmeseydi de, şöyle söylenseydi de, onu da zaten tahrif ettiler, çevirdiler. O lafı da çevirdi. Fatih Altaylı çevirdi o işleri neyse. Karıştırdılar, gittiler adama bir saldırı bilmem ne. E tamam da senin adama sövme sayma hakkın yok ki ya. Onun için bu konular istisna edilmeli ya da ben adamın bir fazileti yok, bir şeysi yok. Bir tek Sadi Somuncuoğlu vardı rahmetli. Somuncu babanın torunlarındandı. MHP'deydi o zaman. Geçen sene 82 yaşında vefat etti. Kabri nur olsun, Allah derecesini âli etsin. O Cumhurbaşkanı adaylığını koydu diyor, gitti adamı dövdü, saldırdı adama. O da Resulullah'ın torunlarından bizattı yani Somuncu Baba seyit olması hasebiyle. Yani seyitleri Resulullah'ın torunları gibi şerefli, kaliteli adamları dövmekten başka, saldırmaktan başka hiçbir hüneri olmayan adamlar memlekette yine de işte o CHP'nin yediği kazığın içerisinde 3 kişiden biri olarak yine meclise girdi. Bir taraftan giriyor yani.
Ama Allah'a havale ediyorum. Ya Rabbi salli ala seyyidina Muhammedin ve ali seyyidi Muhammed. Bi hakkı seyyidi Muhammedin ve cahi seyyidi Muhammedin. Ya Rabbi senin selamını, Ya Rabbi senin kelamını, Ya Rabbi senin Arap lisanıyla indirdiğin Hazreti Kur'an'ı ben Arap mıyım da Arapça söyleyeyim diye reddeden bu adamı reddeyle Ya Rabbi. Gücünü iptal eyle Ya Rabbi. Kuvvetini imha eyle Ya Rabbi. Millete yaptığı saldırıların kaç katıyla belaları başlarına inzal eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizim kimsemiz yok. Bizim dokunulmazlığımız yok. Bizim sırrlarımız yok. Bizim Allah'ımız var, Peygamberimiz var. Kur'an'ımız var, dinimiz var. Ya Rabbi sana sığındık, sana havale ettik Ya Rabbi. Şerrine kifayet eyle. Şerrine kifayet eyle. Şerrine kifayet eyle. Amin. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ondan sonra kalkmış diyor ki, sen ülkücü, ne ülkücüsü ya? Merdan Yanardağ niye içeride diyor. Barış Pehlivan niye içeride diyor. Merdan Yanardağ bak. Merdan Yanardağ ne yaptı da içeri girdi ya? Ne yaptı? Vaaz mı etti? Merdan Yanardağ ne dedi? Apo'yu dedi, Apo dedi, en büyük entelektüel dedi, büyük bir filozoftur dedi, Apo şudur, Apo budur dedi, Apo'yu methetti ya. Bebek katilini methetti ya. Sen ülkücüyüm diyorsun. Ne ülkücüsü ya bunlar? Bunlar zaten, yani bu MHP de körük gibidir ha. Bunlar atıyor yani, pisini atıyor, temizini saklıyor derler. Ha bu arada MHP'den ayrılan, çıkan hepsi bozuktur anlamında da konuşmuyoruz ha. Dikkat edin çünkü Muhsin Yazıcı abimiz de biliyorsunuz. En büyük şehidimiz, kabri nur olsun. O da ayrılmıştı. Ama MHP'nin içinde de bu misilliler çok da duramıyor. Yani bu tipler de duramıyor.